Bir önceki bölümde gizemli bir tehdit evrende dalgalanmalar yaratıyor ve dünyamızın dengesi tehlikede. Aslında her şeyin başlangıcı 1990'ların ortalarında Fox kanalında yayınlanan Spider-Man animasyon dizisiydi. Bu dizi 5 sezon boyunca yayınlandı. Toplamda 65 bölümle Peter Parker ve genişlemiş dünyasını yeni bir izleyici kitlesine tanıtmak için büyük rol oynadı. Beyonder, ana örümcek adamı kendisini içeren farklı sürümlerle tanıştırdı. Bu sürümler geçmişten Spider-Man çizgi roman hikayelerinden ilham almıştı. Bu oyun o dönemde Amazing Spider-Man'i yazmaya başlayan Don Slott tarafından yazıldı. Slott ve ekibi Amazing Spider-Man, Spider-Man 99, Spider-Man Noir ve Ultimate Spider-Man'in etrafında dönen bir hikaye sundular ve her biri için kendi özel yeteneklerini eklediler. Bir sonraki yıl bu oyun Spider-Man Edge of Time adıyla devam edildi. Spider-Man Edge of Time 2011 yılında piyasaya sürüldü ve Shattered Dimension'ın başarısını sürdürdü. Oyun bir kez daha farklı Spider-Man evrenlerini bir araya getirdi. Ancak bu sefer ana odak noktası Amazing Spider-Man ve Spider-Man 2099 yani Miguel O'Hara'ydı. Spider-Verse temalı bu iki oyun ve ilk animasyon serisi aslında çizgi romanlarda ve animasyon dünyasında daha büyük bir etki yaratmıştı. Oyunun ve animasyonun başarısı Spider-Verse konseptinin daha da fazla keşfedilmesine ilham verdi. Ardından 2014 yılında The Amazing Spider-Man çizgi romanının bir parçası olarak Spider-Verse hikayesi başladı. Bu da çok büyük bir hikayenin başlangıcıydı. 13 yıl önce Peter Parker adında 15 yaşında genç bir çocuk okul gezisi için bir bilim laboratuvarına gitmişti. Orada bir örümcek yüksek dozda radyoaktivite aldı. Yaşamak için can atan örümcek Peter'ı elinden ısırdı. İnanılmaz örümcek adamın kökenine dair bu hikayeyi hepimiz biliyoruz. Ama bilmediğimiz bir şey daha oldu. Peter'ı ısıran örümcek hemen ölmedi. Peter'ı ısırdıktan hemen sonra koyu renk saçlı genç ve güzel bir kızı ayak bileğinden ısırdı. Bu genç kızı hepimiz yakından olmasa da tanıyoruz aslında. Kızın ismi Cindy. Namı diğer ilerleyen zamanlarda bizlere Spider-Sing olarak eşlik edecek. Ama şu anlık kendisini sıradan güzel bir kız olarak göreceğiz. Çocukken Cindy eidetik bir hafızaya sahip olduğunu keşfetti. Annesi derslerine odaklanmasını istedi. Ancak Cindy gizli erkek arkadaşı Hector ile okul hokey takımında oynamayı tercih etti. Annesi bunu öğrendiğinde Cindy'yi General Technotris'e yapılan okul gezisine gitmeye zorladı. Bir süre sonra Cindy ve Hector ayrıldılar. Çünkü Hector Boston College'e gidiyordu. Cindy ise Oxford Üniversitesi'ne gitmeyi planlıyordu. Daha sonra nükleer laboratuvar artık malzemelerin güvenli kullanımını gösteren bir halk sergisine katıldı. Bu sergide radyoaktif örümcek Peter ısırdıktan sonra Cindy'nin bileğinden ısırdı ve sonra örümcek öldü. Bu ilk sayı için Spider-Sing'in hikayesini, yani Cindy'nin hikayesini bilmeniz yeterli olacaktır. Çizgi romanlarda tüm Spider-Verse olaylarının başında Morlun adında yaşlı bir dedemiz vardır. Morlun, yüzyıllardır yeryüzünde dolaşan vampir bir varlıktır. Evrenin temel güç kaynakları olan totemlerle beslenir. İnsanlar ve süper insanlar gibi daha düşük kaynaklardan beslenebilse de açlığını tamamen doyurmak için saf bir kaynağa ihtiyaç duyar. Dünya 311'de Morlun ilk kez ortaya çıktığında Peter kendini savunmaya çalışır. Ancak Morlun çok güçlü olduğunu kanıtlar ve Peter'ın yaşam özünü emer. Morlun evrendeki tüm örümceklerin öleceğini ilan eder.
Spider-Verse Bölüm 1 Buluşma. Hikaye Peter Parker'ın bir telefon çağrısıyla uyanmasıyla başlıyor. Telefonu açtığında J. Jonah Jameson ona Amsterdam Park'a gidip bir süper kötünün fotoğraflarını çekmesini söyler. Bu alışılmadık bir durumdur çünkü Peter artık J. Jonah Jameson için çalışmamaktadır. Parka vardığında onu Morlun beklemektedir. Ve tek işe yaradığın ölmek iken neden açıklama zahmetine giriyorum ki diyerek örümcek adamı öldürür. Daha sonra Dünya 001'de Morlun'un ailesi mirasçılar onun avdan dönmesini beklemektedir. Geri döndüğünde Deimos ona bu kez dünyanın hangi örümceğini öldürdüğünü sorar ve Morlun bunun önemli olmadığını söyleyerek yanıt verir. Bir dakika, kim ulan bu mirasçılar? Mirasçılar Spider-Man serisinde Spider-Verse ve Spider-Geddon'ın ana kötüleri olarak görev yapan kötü karakterlerdir. Hayatta kalmak için hayvan totemleriyle beslenen boyut atlayan vampirlerdir. Tabii ki diğer videolarda ve short videolarında daha fazla değineceğim. Fakat şimdilik bunu bilmeniz yeterli. Daha sonra Morlun tekrardan bir ava çıkmaya karar veriyor. Usta dokumacıya onu genç totemlerin olduğu bir dünyaya getirmesini söylüyor. Master Weaver yani usta dokumacı. Yaşam ve kader ağını dokumak ve sürdürmekten sorumlu varlığın taşıdığı ünvandır. Büyük ağın merkezinde her zaman bir usta dokumacı bulunmalıdır ve görevlerinden ancak ölümle kurtulabilirler. Yani sonsuza kadar o görevi yapmak zorundadırlar. Örümcek güçlerine sahip herhangi bir totemik avatar usta dokumacı olabilirken Karn başlangıçta bir örümcek totem olmamasına rağmen bir örümcek gibi davranmak için yeterince özünü tüketmiş olması nedeniyle bunu yapabilmiştir. Dünya 616'ya geldiğimizde örümcek adamımız uyandığında Cindy Moon'u yani namı diğer Spider-Sink'i karşısında asılı olarak görür. Sorunlarında bir çözümü olduğunu söyler. Ne zaman yakınlaşsalar aynı örümcek tarafından ısırıldıkları için aralarındaki bağ nedeniyle çiftleşme ihtiyacı hissetmektedirler. Başka bir şehre taşınması gerektiğini ve kendisinin New York'u idare edebileceğini söyler. Dışarı çıkarlar ve şehrin etrafında sallanırlar. Daha sonra üstün örümcek adamın üstü Örümcek Adası 2'den örümcek tankı ve örümcek adam kıyafetleri çalan yağmacı ile karşılaşırlar. Onları alt ettikten sonra uşaklardan biri olay yerinden kaçar. Aniden örümcek kadın, örümcek kız ve örümcek adam 2099 gelir. Miguel Peter'a konuşmaları gerektiğini söyler. Peter'ın kafası iyice karışır. Spider-Man UK, onların farklı boyutlardan gelen örümcekler olduğunu ve büyük ağının tüm ipliklerinin onun üzerinde birleştiğini açıklar. Peter şok olur. Örümcekler mirasçıları durdurmak için Peter'ın yardımına ihtiyaçları olduğunu belirtir. Spider UK, Deimos adlı Morlun'un büyük kardeşinin Dünya 616'ya geldiğini söyler ve Spider-Sink dahil hepsi başka bir boyuta açılan bir portal ile oraya gitmeye karar verirler. Bu sırada Doğu Avrupa'da bulunan Wundagore Dağı'ndaki yeni savaşçıların evinde Kane Parker yani Scarlet Spider Deimos tarafından mağlup edilir. Kane daha sonra kendi kolundan çıkan dikenlerle onu omuzlarından bıçaklar ve Deimos diğer örümceklerden farklı olarak ona gerçekten acı hissettirdiğini anlar. Çünkü The Other'ın şu anki alıcısıydı kendisi. Bunu fark ettiğinde günlerce onun tadını çıkaracağını söyler. The Other yani Türkçe karşılığı öteki, yaşam ve kader ağına bağlı güçlü bir totemik örümcek tanrıdır ve tam amacı bilinmemekle birlikte alıcılara büyük ölçüde arttırılmış güçler bahşeder ve ölümcül bir tehlike içinde olduklarında veya öfkelendiklerinde onları insansı bir örümcek canavara dönüştürebilir. Aniden yaşlı örümcek adam Bruce Banner Örümcek Adam ve gizemli bir örümcek karakter onu kurtarmak için portaldan belirir. Üçüncü Örümcek Adam'ın Dünya 65'in örümcek kadını Gwen Stacy olduğu ortaya çıkar. Bu durum Kane'i şok eder ve onun bir klon olduğunu ve bunun arkasında Çakal'ın olduğunu düşünür. Aniden orijinal Scarlet Spider olan Ben Reilly yardım etmek için ortaya çıkar. Bu Kane'i çok şaşırtır. Çünkü Ben Reilly Yeşil Cin tarafından öldürülmüştür. Deimos daha sonra Bruce Banner Spider-Man'in omurgasını kırar ve diğerleri bir portaldan kaçar. Diğer yandan Dünya 13'te büyük bir örümcek adam grubu toplanmıştır. Scarlet Spider'ı kurtaran grup gelir ve Peter, Ben Reilly ve Gwen Stacy'nin nasıl burada olduğunu anlayamaz. Daha sonra bu dünyayı bu kadar özel kılan şeyin ne olduğunu sorarlar. Birden Kozmik Örümcek Adam gelir ve Mayday Parker'a bebek kardeşini verir. Kozmik Örümcek Adam Peter'a buranın Enigma gücünün hiç kaybetmediği bir dünya olduğunu ve mirasçıların buraya gelmesinin aptallık olacağını söyler. Bununla birlikte dünyasını terk edemez. Aksi takdirde Enigma gücü geride kalır. Ancak yaklaşan savaşta onlarla birlikte gider. Peter ona ne demek istediğini sorar. Örümcek Adam bir savaşın yaklaşmakta olduğunu, yaşadığı tüm savaşların en büyüğü olduğunu söyler. Ultimate evreninde Miles Morales annesini kaybetmenin ve onu nasıl kurtarabileceğinin yasını tutarken görülür. Ultimate Jessica Drew gelir ve ona örümcek adam olmayı bırakmaması gerektiğini söyler. Miles öyle olmadığını ama örümcek adam olmanın ailesine mal olduğunu söyler. Çünkü örümcek adam olmak gerçekten çok zordur. Jessica yeni bir aile kurabileceğini ve örümceklerin bir arada kalması gerektiğini söyler. Aniden ismi bilinmeyen yaratıklar Miles'ı avlamaya gelir.